Arkadaşlar fen bilimleri birinci sorudayız. Aynı düzlem üzerinde bulunan A, B, C, D, E vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre vektörlerin bileşkesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş bize. Arkadaşlar baktığımız zaman A ve B vektörleri ucuca eklediğimiz zaman şuradan şu şekilde bir vektör elde ediyoruz. Aynı şekilde C ve D vektörlerini de ucuca eklediğimiz zaman buradan bu şekilde bir vektör elde ediyoruz. E vektörü de bunlara zıt yönde. Ben eğer E vektörünü artı yönde dersem artı E vektörü, eksi E vektörü, eksi E vektörü, bunların vektör olduklarını da belirtelim. Şu şekilde bir denklem geliyor elime. Artı E ve eksi E birbirini götürdüğünde benim elimde bu beş vektörün bileşkesi eksi E şeklinde kalıyor arkadaşlar. Cevabım B. Fen bilimleri ikinci sorudayız arkadaşlar. Düz bir yolda sabit üç V hızıyla hareket etmekte olan aracın içindeki Veli aynı yol üzerinde sabit iki V hızıyla hareket etmekte olan Ali'yi duruyor olarak görmektedir. Buna göre Veli'nin araca göre hızı hangi yönde ve kaç V'dir diye sormuş. Arkadaşlar bu bir bağıl hareket sorusu. İlk önce aracın içinde duran bir tane gözlemci çizelim. Gözlemci nereye bakıyor? Ali'ye bakıyor arkadaşlar. Benim formülüm neydi? V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci. Benim gözlenenim kim? Ali arkadaşlar. iki V ucuna ekliyorum. Eksi aynı yönde oldukları için ters çevirdim. Eksi yazdım. üç V benim neyim oluyor arkadaşlar? Duran aracın içinde duran bir gözlemciye göre V bağıl hareketim. Buradan da ne kadar geliyor arkadaşlar? Eksi V geliyor. Eğer ben Veli'nin yerindeysem ve Ali'yi duruyor olarak görüyorsam ve bu tarafı artı yöne aldıysam ne yapacağım arkadaşlar? Bu taraf eksi. Eğer duruyor olarak görüyorsa Veli iki yönünde, yani eksi yönünde V hızıyla gitmesi gerekiyor ki Ali'yi duruyor olarak görsün. Cevabım C arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fen bilimleri üçüncü sorudayız. Sürtünmesiz eğik düzlemde dört kilogram kütleli cisme şekildeki kuvvetler etki etmektedir demiş bize. Buna göre eğik düzlemin üzerinde cismin hareketini sağlayan net kuvvet kaç Newton'dur diye sormuş. Arkadaşlar sürtünmesiz eğik düzlemmiş zaten. Şimdi şu şekilde baktığımız zaman bir bu tarafa doğru e, benim F kuvvetimin yirmi Newton'luk kuvvetimin M G kos alfası var. Tekrar aşağı doğru baktığım zaman sekiz Newton eğik düzlemde etki ediyor zaten. Bunun aşağı doğru M G ağırlığı var. M G'nin kos alfa bileşeni buraya, M G kos alfa bileşeni bu tarafa, M G sin alfa bileşeni de aşağı eğik düzlem doğrultusunda etki ediyor arkadaşlar. Şimdi ben bu tarafı artı, şurayı artı, bu tarafı da eksi kabul edersem eğer, M G sin alfa artı sekiz Newton eksi F cos alfa benim F net kuvvetimi verecek arkadaşlar. M G sin alfa değerim nedir? kırk çarpı sin otuz yedi değerim cos elli üç değerim eşit sıfır virgül altı arkadaşlar. Artı sekiz Newton eksi F'im kaç Newton'du? yirmi Newton'du. yirmi Newton'un cos alfasını alırsam eğer arkadaşlar ne gelecek? Yani cos otuz yedisini alırsam o da sin elli üç eşit arkadaşlar. yirmi çarpı sıfır virgül sekiz Newton yapacak. Buranın eşiti de bana arkadaşlar on altı Newton gelecek. Benim F net kuvvetim neymiş? on altı Newton'muş. Cevabım C arkadaşlar. Fen bilimleri dördüncü soru. Sürtünmeli yatay düzlemde durmakta olan iki kilogram kütleli X cismine şekildeki gibi yirmi Newton'luk bir kuvvet yatay doğrultuda uygulanıyor. Cismin hızlanma ivmesi altı metre bölü saniye kare olduğuna göre uygulanan kuvvet ortadan kaldırıldığında cismin yavaşlama ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur? Arkadaşlar yirmi Newton bu tarafa doğru bir kuvvet uygulanmış ve sürtünme yatay düzlemdeymiş. O zaman bu tarafa doğru bir ne kuvvetim var? F S kuvvetim vardır arkadaşlar. F net'i biz nasıl buluyorduk? Sahip olduğumuz kütle çarpı sahip olduğumuz ivme altı metre bölü saniye kare yani. O zaman benim F net kuvvetim on iki Newton geldi mi? F net'i ayrıca nasıl buluyorduk arkadaşlar? Uygulanan kuvvet eksi F sürtünme kuvveti. O da eşittir on iki eşittir yirmi eksi F sürtünme. O halde F sürtünme ne geliyor arkadaşlar? sekiz Newton geliyor. Eğer ben yirmi Newton'luk kuvvetimi ortadan kaldırırsam benim cismim hangi kuvvetle hareket edecek, yavaşlayacak? sekiz Newton'luk bir kuvvetle. Ben ikinci durumda A iki yapalım. İkinci durumdaki ivmeyi nasıl buluyorum arkadaşlar? sekiz Newton bölü iki kilogram. Buradan da dört metre bölü saniye kare gelir arkadaşlar. Cevabım C seçeneği. Fen bilimleri beşinci soru. Sürtünmesiz bir ortamda bulunan K L cisimleri şekildeki sistemde serbest bırakılıyor. K L cisimleri özdeş ve kütleleri üç kilogram olduğuna göre cisimler arasındaki ipte oluşan gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Bize ipteki gerilme kuvvetini sormuş arkadaşlar. Kuvvetleri inceleyelim. otuz Newton aşağı doğru burada. otuz Newton da aşağı doğru burada. Yatay düzleme paralel olacak şekilde M G sin alfa yani otuz çarpı sin elli üçten ne gelecek arkadaşlar? sıfır virgül sekiz gelecek. Bu tarafa da doğru ne var? otuz çarpı sıfır virgül altı. Ancak bunu kullanmayacağım çünkü sistemim sürtünmeli değil. F net'e bakalım arkadaşlar. otuz eksi otuz çarpı sıfır virgül sekizden bana ne gelecek arkadaşlar? altı Newton F net kuvvetim. Ben eğer ivmeyi hesaplarsam altı Newton bölü altı kilogramdan Burası ne oldu arkadaşlar? bir metre bölü saniye kare geldi bana. O halde benim yukarı doğru bir T var. Aşağı doğru otuz Newton var. Bir de aşağıya doğru M A kuvvetim var. Ben M A eşittir M G eksi T şeklinde yazabilirim. M A yani üç çarpı bir eşittir otuz eksi T'den. T buradan ne geliyor arkadaşlar? yirmi yedi Newton geliyor bana. Cevabım D seçeneği. Fen bilimleri altıncı sorudayız. Doğrusal bir yolda hareket eden bir araca ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi aralıklarda aracın hız ve ivme vektörleri zıt yönlüdür? Yani bana düzgün yavaşlayan hareketi nerelerde yaptığını sormuş arkadaşlar. Bir noktasında düzgün yavaşlayan hareket yapmış. İki noktasında düzgün hızlanan hareket yapmış. Üç noktasında düzgün hızlanan yavaşlayan hareket yapmış. Dört noktasında düzgün hızlanan hareket yapmış. Cevabım B, bir ve üç arkadaşlar. Fen bilimleri yedinci sorudayız arkadaşlar. Yukarıda verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş bize. Bir koşucu eşit zaman aralıklarında eşit adım atarsa sabit ivmeli hareket yapar. Hayır arkadaşlar, sabit hızlı hareket yapar. Bir aracın ivmesi sıfırsa araç durmaktadır. Hayır arkadaşlar, sabit hızlı hareket yapmaktadır. Düzgün yavaşlayan harekette ivme hız vektörleriyle zıt yönlüdür. Doğrudur arkadaşlar, kesinlikle bu. Düzgün hızlanan harekette hız ve ivme vektörleri aynı yönlüdür. Bu da doğru arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım ne gelecek? E üç ve dört gelecek. Fen bilimleri sekizinci sorudayız arkadaşlar. Aysun Hanım balkonu temizlerken saksının düşmesine neden olmuştur. Saksı Ahmet Bey'in balkonun hizasından geçtikten iki saniye sonra yere çarpmıştır. Hava direnci ihmal edildiğine göre Aysun Hanım'ın balkonu ile Ahmet Bey'in balkonu arasındaki h yüksekliği kaç metredir? Arkadaşlar bu seviyeyle bu seviyeyi yani kırk metreyi ne kadar sürede almış? iki saniye sürede almış arkadaşlar. Biz şunu biliyoruz. H, üç H ve beş H. Şimdi üç H ve beş H'ı yani kırk metreyi iki saniyede almış arkadaşlar. O zaman H ne gelir burada? H üç, üç H artı beş H yani sekiz H kırk metre ise H buradan beş metre gelir. İki balkon arası uzaklıkta beş metredir. Cevabım B seçeneğidir arkadaşlar. Fen bilimleri dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Ahmet'in dönem ödevi için hazırladığı model paraşüt şekilde verilmiştir. Yarım küre biçimindeki paraşütün genişliği A, yüksekliği H'tır. Paraşüte asılan kutu Ahmet'in planladığı hızdan daha hızlı yere çarpmaktadır. Kutunun yere daha yavaş çarpması için bir A genişliğini artırma, iki H yüksekliğini artırma, üç paraşütü daha yukarıdan bırakma işlemlerinden hangisi yapılabilir? Arkadaşlar hava direnciyle hava sürtünmesiyle alakalıdır. Ben kesit alanı yani A'yı artırırsam ne yapacak? Aşağıya daha yavaş düşecek. Diğerlerini yapmak herhangi bir işe yaramaz arkadaşlar. Cevabım yalnız bir A seçeneği olacak.
Fen bilimleri onuncu sorudayız arkadaşlar. Açık alandaki bir eğlence etkinliğinde sorumsuz bir vatandaş yere düşen merminin hayata tehdit oluşturabileceğini düşünmeden tabancayla aşağı yukarı doğru ateş ediyor. Tabancadan çıkan mermi hareketi sırasında limit hıza ulaşmıyor. Bu merminin ivmesi için yargılarından hangileri doğrudur? Nasıl davranmış arkadaşlar? Şu şekilde ilk önce yukarı ateş açmış, daha sonra ve hızı sıfırlanınca daha sonra aşağıya düşmüş. İvmesi hakkında eğer limit hızı ulaşmıyorsa ne yapacak? Sürekli azalacak. Aynı seviyedeki ivme büyüklükleri eşittir. Hayır, böyle olmayacak arkadaşlar. Yükselirken azalır, alçalırken artar. Yükselirken de azalır, alçalırken, yükselirken artar, alçalırken azalır arkadaşlar. Cevabım o yüzden yalnız bir A seçeneği.